Gencolar selam. G T A'ya giriş yapacağız inşallah hayırlısıyla. Ee, ama tabi biz bu işlerde biraz acemiyiz. Şimdi kendisi doğma büyüme Los Santoslu bir arkadaşımız var, Serdar. Emre'yi de ikna edersek eğer kuzenleri olarak şehre gelmiş olacağız. <laughs> Ama Serdar acil git, gerizekalı gibi ortalıkta dolaşma, cebindeki parayı alırlar dedi. Benim üç bin dolar <laughs> var cebimde. Meğersem öldürünce alıyorlarmış. <laughs> Kendime bir bankamatik bulacağım. O ana kadar da e, ölmemeye çalışacağım. Peki şey nerede? Nerede bu bankamatik? Alışveriş merkezinde vardır herhalde. Vişt. Allah.
Sure. Push the old bag out of the way.
Hello, my friend Lamar told me to call you.
Hello. Hello.
He said you were something of a big shot, only with a very inadequate sense of style. Maybe you should improve yourself with a fine car. I've got a friend at Los Santos Customs who can help you out, for sure.
Şimdi bu adam tabi böyle telefon edip duruyor, bizi taciz ediyor ama ben bu adamın dükkana gidince çıkamıyorum. Oyun bug'a giriyor. Sıkıntılı bir durum var. O yüzden takılmayacağız onlara. Neredeydi bu şey peki? O! Aha işte böyle adamlardan kaçmak gerekiyormuş. Aha üç bin dolar gitti mi şimdi? Aa. üç bin dolarım gitti. Really nigga? Aa, bayağı ziktiler ya lan. Aha bir daha ezdi. Lan ne oluyor oğlum, bu nedir? Peki param ne oldu? Gitti mi? üç bin dolarım gitti mi? Nereden göreceğim onu da bilemiyorum ki. Dur bakayım, tabla mıydı? Yok, tab değil. Yok, duruyor. E.
İmdat! Sapık var! Hacı o ne? Nasıl bir şey ya? Bu şehre takılınmaz hakikaten ha. Peki biz şeye nasıl gideceğiz? Evet, tekrar bankaya nasıl gideceğiz <laughs> sorusu. Ee, şu yönde mi? Ee, şurası mı? Şurası herhalde. O psikopat gitti mi lan? A V M bu muymuş? Really nigga.
Let me know if you need anything.
<laughs> E kola. <laughs> Bir, bir soğuk kola içeyim bari.
Thank you.
Yes, thank you. E sonra? Aa, ya. Gene birileri bir şeyler patlatıyor. Oğlum bu nasıl bir şehir ya? Pardon. <laughs> İlk A T M nerede acaba?
Quick G P S yok. Peki. Tamam. Haritayı nereden göreceğiz peki? Hacıt. Heh. Dışarı mı çıkmam haritayı görmem lazım? Oho. Dışarı çıkınca iyi, iyi, öldürüyorlar ama. E, sağa sola da bakamıyorum. Allah Allah.
Oh my God.
Buralara girilmiyor mu? Bir tane böyle gece kulübünün şeyi vardı ya. Bankamatiği vardı, iyiydi o. <laughs> Evet, hiçbir şey olmamış gibi telefonla ilgileniyor olman da harika.
Hey, that's a great car.
Lanet olsun.
Christ. I don't care.
E peki bu ne? Ben giremeyeceksem buraya. <laughs> Bizim Serdar'a ihtiyacımız var. Serdar! <laughs> Really?
No, I'm in Los Santos right now, idiot.
Rob.
Yeah, I'm on vacation. I sent some nude photos to agents around town.
Arabanıza ihtiyacım var bayan ya da bay ya da neyse.
Jesus Christ!
Gene <laughs> gene manda kasama <laughs> Mercedes geldi senin deyiminle Emre.
Darn!
<laughs>
Over here! Hey! Jesus!
Açık harita süper tabii ya. Gezmesi bile. Vay anasını.
I don't have time for this shit.
Pardon. Plazaya giremiyoruz mu ya? <laughs> Oğlum.
God, excuse me.
Metro mu? Allah Allah. O değil de ben şeye takıldım ya. Biz kola aldık ama
My new thing is nineteen thirties Bulgarian cinema. Whatevs.
şey, e, kolayı içmedik. <laughs> Ne yaptık acaba? Ah. Lanet olsun. Ay pardon. Öyle yapmak istememiştim. Vallahi bilerek yapmadım ya.
Wow, that's crazy. Eat a dick.
Bağırmayın be. Yanlışlıkla vurdum. Elim çarptı. Cıt. Jıpt. Aha o ne ya? Adam ezilecek şimdi.
As if.
Merhaba. Nasılsınız inşallah?
Douche.
<laughs> Boynu bükük kaldı. <laughs> Neyse. Şiddet suçundan yargılanmayacağız, kaçtık. <laughs> Ben bankamatik bulamadım ama. Çok üzülüyorum şu an. Aa, ölmüş mü lan o? Oğlum bir tokat at. Elim çarptı lan.
Anlaşıldı, biz bu işi böyle çözemeyeceğiz. Oo, çok güzel araba. Yapıştır. Adam uçakla geziyor tepemizde ya.
No, the nineteen seventies light fixtures from Cafia.
Shit!
Yeah, I'm down for some clubbing. Where are you thinking?
Bu şehirde banka nasıl bulunur? Haritamız yoksa.
That movie was such an epic fail. I cannot believe I went to go see it.
Ah, nuts. Ah, hello.
Hello.
All the paparazzi in this town are fucking lame.
Ah, nuts.
Hocam tamam, bunları alıyoruz da içmiyoruz ama o ne olacak?
Watch out!
Ups.
I just restored this!
I'm really not
<laughs> Bayraklı bir yer. Giriliyor mu? Hayır. O zaman niye bayrak koydunuz? Lanet olasıcalar. Ah. <laughs> Hakikaten millet tribe giriyor ya burada böyle roleplay yaparken. Girilmeyecek gibi değil. O, o el frenini çekmesem iyiydi. Üh. Yemin ederim sağda solda duran araba olunca tırsmaya başladım ha. Yuhu.
No, it wasn't a booty call last night.
Hocam camı niye kırıyoruz? Zaten yağmur yağıyor. Korunmak için binecektik ya. Gencolar, biz bunu daha sonra tekrar bir çözmeye çalışalım. Olmadı Serdar'la gelelim ya. Bir şey yapamadık. Bu nedir böyle? Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. G T A serisine başlıyoruz. Hazır olun.